Arkadaşlar merhaba. on birinci sınıf matematik temel düzey kazanım kavrama testi ikinin sorularını çözerek devam ediyoruz. Konu bölünebilme. Birinci soruyla başlayalım. Rakamları farklı dört basamaklı A iki bir B sayısı üç ile tam bölünebilmektedir. Bu sayının on ile bölümünden kalan beş olduğuna göre A yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Arkadaşlar son ifadeyi hemen kullanalım. Bir sayının on ile bölümünden kalan beş ise birler basamağı, yani son basamağı beştir. O zaman sayı ne hale geliyor? Bu şekilde. Şimdi üç ile bölünebilme kuralı bütün rakamların toplamın üçe bölünebilmesi. Yani burada A artı sekizin üç ile bölünebilmesi. Yani neler olabilir? sekizden büyük üç ile bölünebilen sayılar dokuz, on iki diye devam ediyor. İlk A sayımız bir ise sonra üç ölçer ekleyin arkadaşlar. bir, dört, yedi, on olamayacağına göre duruyoruz. Şimdi rakamları farklı diyordu. iki, bir, beş kullanamayız. O yüzden bu gitti. dört ile yediyi topladığımızda on bir. Cevap B seçeneği. Sonraki soruyla devam edelim. Rakamları farklı dört basamaklı üç A beş B sayısının dört ile bölümünden kalan bir ve dokuz ile bölümünden kalan yedi olduğuna göre A kaçtır? Şimdi arkadaşlar dört ile bölünebilme kuralı son iki basamaktaki sayının dört ile bölünebilmesi. dört ile bölünebilen beş ile başlayan iki basamaklı sayılar elli iki ve elli altı. Tabii kalan bir olduğu için arkadaşlar bunun elli üç olması gerekiyor. Bunun da yedi olması lazım. Şimdi elli üç olduğunda bakın soldaki sayıları da yazalım. Rakamları üç ve A. Rakamları farklı dediği için bu bizim incelememiz gereken bir durum olmuyor. Çünkü iki tane üç var. İnceleyeceğimiz durum sağdaki kaldı. dokuz ile bölümünden kalan yedi olması ne demek? Rakamları toplamı yedi olabilir. Bir dokuz daha ekleyin on altı olabilir. yirmi beş olabilir. Böyle devam ediyor. Şimdi bakalım üç, beş daha, sekiz, yedi daha on beş. on beşi on altı yapmak istediğimizde A bir olur. on beşi yirmi beş yaptığımızda A on olur ama on bir rakam olmadığı için A bir diyoruz arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Üçüncü soruya devam. üç B beş A A beş basamaklı doğal sayısı otuz altı ile tam bölünebilmektedir. Buna göre B yerine yazılabilecek rakamların toplamı kaçtır? Arkadaşlar bu tip bir soruyla karşılaştığınızda şurada verilen sayıyı e, iki çarpana ayırın ve bu çarpanlar aralarında asal olsun. Yani otuz altıyı oluşturabilecek rakamlar ne? iki on sekiz, altı altı, üç on iki ama bizim aradığımız aralarında asal sadece bunlar var arkadaşlar. dört ve dokuz. Şimdi dört ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamaktaki sayının dört ile bölünebilmesi. Neler olabilir? sıfır sıfır olabilir, kırk dört olabilir ve seksen sekiz olabilir.
Başlarına üç B beşi koyalım arkadaşlar. üç B beşi koyalım şöyle hepsine. Evet. Şimdi dördü olasılıklarını çıkardık. Şimdi dokuza bakalım. Rakamlar toplamının dokuza bölünmesi lazım. Burada B artı sekiz var. En yakın dokuza bölünebilen sayı dokuz. Burada B bir olur. Burada e, sekiz, on üç, on altı. B artı on altı var. En yakın dokuza bölünen sayı on sekiz. Burada B iki olur. Burada on altı, yirmi bir, yirmi dört var. B artı yirmi dört. En yakın sayı yirmi yedi. Burada da B üç olur. Bunları topladığınızda cevap altı arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Dördüncü soruyla devam edelim. Rakamları farklı iki, üç, A, dört, B, beş basamaklı doğal sayısı on beş ile tam bölünüp altı ile tam bölünememektedir. Buna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın. on beş ile bölünüyor, altı ile bölünmüyor. Şimdi on beş ile bölünebiliyor. Demek ki hem üçe hem beşe bölünebiliyor. Üçüncü soruda konuşmuştuk. İki aralarında asal çarpan oluşturmanız lazım. Eminiz ki hem üçe hem beşe bölünüyor. Şimdi altıya bölünebiliyor olsaydı hem ikiye hem üçe bölünebiliyor olması lazımdı. üçü zaten eminim bölündüğüne, altıya bölünemiyorsa arkadaşlar bu sayı ikiye bölünemiyor demektir. Buradan ne çıkardık? B tek sayı. B tek sayı. Yazalım şöyle. Şimdi beş ile bölünebilme kuralına baktığımızda son rakamın sıfır ya da beş olması lazım. Ama tek sayı dediğimiz için arkadaşlar sayımız şöyle oluştu. iki, üç, A, dört, beş. B başka bir değer alamaz, sıfır alamaz. Şimdi üç ile bölünebilme kuralımız neydi? Rakamlar toplamının üçe bölünmesi. Toplayalım beş, on dört. A artı on dördün üçe bölünmesini istiyorum. Oluşabilecek sayılar on beş, on sekiz diye devam ediyor. En küçük sayımız kaç olabilecek? O zaman A bir, üçer üçer ekleyin arkadaşlar artık. bir, dört, yedi, on yazamıyoruz çünkü on bir rakam değil. Bitti. Rakamları farklı dediği için iki, üç, dört, beşi kullandık. Bunu kullanamıyoruz. Bunu kullanabiliriz. Bunu da kullanabiliriz. bir ve yediyi topladığımızda cevap sekiz arkadaşlar. D seçeneği. Beşinci soruyla devam ediyoruz. dört basamaklı A dört B A sayısının kırk beş ile bölümünden kalan otuz olduğuna göre bu sayının dört ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi arkadaşlar kalanı düşünmeyelim. Kalan yokmuş gibi soruyu çözmeye çalışalım. Önceki iki sorudaki tekniği kullanacağız. Çarpımları kırk beş olan aralarında asal iki sayı arıyoruz. Onlar nedir? beş ve dokuz.
Şimdi bu sayı hem beşe hem dokuza bölünüyorsa öyle farz edelim demiştik. Burayı şimdi dikkate almayın. Son basamağın sıfır ya da beş olması lazım beşe bölünebilme kuralından. Ama son basamak sıfır olursa bu sayı dört basamaklı olmaz. A da sıfır olacağı için. O yüzden A'nın beş olduğuna emin olduk. beş, dört, B, beş sayısı. Şimdi bu sayı dokuz ile bölünebiliyorsa rakamları toplamı kaç bunların? B artı on dört. Bunun dokuz ile bölünebilmesi için en yakın dokuza bölünen sayı on sekiz. B'nin dört olması lazım. Şimdi bizim rakamımız, sayımız ne oldu? beş, dört, dört, beş. Ama otuz kaldığı için dördü yedi yapmamız lazım. Sayımız bu. dörde bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağa bakıyoruz. yetmiş beşin dörde bölündüğünde kalanı yetmiş iki üçe dörde bölünüyor. Kalan üç arkadaşlar. Cevap C seçeneği. altıncı soruyla devam ediyoruz. sekiz basamaklı verilen sayı aşağıdaki sayılardan hangisi ile tam bölünebilir? Önceki üç soruda kullandığımız tekniği kullanacağız arkadaşlar. Çarpımları şıklarda verilen sayılar olan aralarında asal sayılar oluşturacağız. Burada üç ve sekiz olabilir. Burada bir önceki sorudaki gibi beş, dokuz, burası beş, on bir, burası altı ve on bir, burası da sekiz ve dokuz. Şimdi arkadaşlar son basamak dört. Bu sayı beş ile bölünemez. Bunları direkt eleyelim. Şimdi iki tane sekiz var. Şunları hemen bir değerlendirelim. sekiz ile bölünebilme kuralı son üç basamaktaki sayının sekiz ile bölünebilmesi. üç yüz elli dört sekize bölünen bir sayı değil arkadaşlar. O yüzden bunlar da eleniyor. Ama yine de biz altı ve on bir ile bölünebilmeyi kontrol edebiliriz. altı da iki ve üç ile bölünebilme biliyorsunuz. Çift sayı olduğu için bu zaten okey. Rakamlarını toplayalım arkadaşlar. bir, bir, iki, dört, beş, altı, dokuz, on sekiz. üçe de bölünüyor. on bir ile bölünebilme kuralı neydi? Şuraya sayıyı bir daha yazalım. İstediğiniz yerden başlayın. Artı eksi artı eksi olarak yerleştirin şöyle arkadaşlar. Artıların toplamı kaç? bir, üç, dört, dokuz. Eksilerin toplamı bir, iki, beş, dokuz. Fark sıfır olduğu için on bir ve katları da olsa olurdu arkadaşlar. on bire de bölünebiliyor. Onu da teyit etmiş olduk. O yüzden cevap D arkadaşlar. yedinci soruya devam edelim. Verilen x ve y sayıları için x küp çarpı y kare çarpımının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaştığınızda hemen x ve y'yi dokuz ile bölümünden kalanlarla değiştirin. Rakamlarını toplayalım. bir, üç, altı, on bir. Demek ki bu sayıyı iki gibi düşünün. Burada üç, altı, dokuz, on sekiz. Bunu da sekiz gibi düşünün. Yani dokuz ile bölümünden kalanlar bunlar.
Sonuç olarak bunun e, üçüncü kuvveti sekiz arkadaşlar, ikinin x küp demiş çünkü burada. Y'nin karesi sekizin altmış dört. Bakın sekiz ile altmış dördü çarpmadan bunun hemen dokuz ile bölümünden kalan hesap edin arkadaşlar. Çünkü hiç gerek yok yani sekiz ile altmış dördü çarpmaya. Ee, kalan bir. sekiz ile bir çarpın. Cevap sekiz arkadaşlar. E seçeneği. sekizinci soruyla devam ediyoruz. N basamaklı verilen sayı doksan dokuz ile tam bölünebildiğine göre n aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar çarpımları doksan dokuz olan aralarında asal iki sayı ne olabilir? dokuz ve on bir olabilir. Şimdi on bir ile bölünebilme kuralında e, herhangi bir basamaktan başlayarak baştan ya da sondan artı eksi artı eksi verip e, bunların farkını e, hesap edip on birin katı olup olmadığına baktığımız için bu kesinlikle çift basamaklı diyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle düşünün. altmış altı bakın buraya artı buraya eksi yazdım. altı eksi altı sıfır. on bire bölünür diyoruz. altı yüz altmış altı bakın buraya artı buraya eksi buraya artı yazdım. Artılar on iki eksiler altı altı. Bu on bir ile bölünemez diyoruz. Mutlaka yani iki tane altı ikişer ikişer, yani bu bölünür on bire, bu da bölünür, bu da bölünür ama tek rakamlı, tek sayılı altılardan oluşan sayılar olmaz. Sonuç olarak biz n'in çift sayı olduğuna emin olduk. O yüzden şu şıkları eleyelim. Bunlar gitti. Şimdi ee, n tane altı, n çarpı altının da dokuz ile bölünebilme kuralını düşünün. Rakamları toplamının dokuz ile bölünebilmesi lazım. N çarpı altının dokuz ile bölünebilmesi lazım. Eğer burada n on dört olursa on dört çarpı altı seksen dört. seksen dört dokuz ile bölünebilen bir sayı değil. Toplamları on iki bakın. yirmi dört ile altıyı çarpın yüz kırk dört. yüz kırk dördün rakamları toplamı dokuz olduğu için buna da okey diyoruz arkadaşlar. Cevap D seçeneği. dokuzuncu soruyla devam ediyoruz. Bir satıcı tanesi yetmiş iki liradan belirli bir sayıda futbol topu satın alıyor. Toplar için ödediği tutar A üç beş B şeklinde dört basamaklı bir sayı olduğuna göre toplardan kaç tane alınmıştır? Arkadaşlar çarpımları yetmiş iki olan aralarında asal iki sayı, önceki sorularda da konuşmuştuk, sekiz ve dokuzdur. sekiz ile bölünebilme kuralından başlarsak şu sondaki üç sayının, üç basamaklı sayının sekiz ile bölünebilmesi lazım. üç, beş, B sekize bölünüyorsa arkadaşlar şuradan otuz ikiyi çıkaralım. üç B kaldı. Bakın Bunun da otuz iki olduğunu görüyoruz. O zaman B iki. Sayımız ne oldu arkadaşlar o zaman? A üç, beş, iki. Şimdi bu sayının rakamları toplamı A artı on. Bunun dokuz ile bölünebilmesi. sekize baktık. Şimdi dokuza bakıyoruz. A artı onun dokuzun bir katı olması lazım. En yakın sayı on sekiz. A'nın da sekiz olduğunu biliyoruz. sekiz bin üç yüz elli ikiyi bulmuş olduk. Şimdi bunu yetmiş ikiye bölelim arkadaşlar. Bir tane var. yüz on beşte de bir tane var. yirmi sekiz, kırk üç kalıyor. ikiyi de indirdik. Burada da altı tane var. Evet. sıfırı bulmuş olduk. dört yüz yirmi, dört yüz otuz iki ediyor. Cevap yüz on altı E seçeneği. onuncu soruyla devam edelim. X sıfırdan farklı bir rakamdır. X üzeri x sayısının beş ile bölümünden kalan bir olduğuna göre x sayısının alabileceği en küçük iki değerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar beş ile bölümünden kalan bir ise x üzeri x sayısının son basamağı ya birdir ya altıdır arkadaşlar. bir ya da altıdır. Şimdi çok böyle detaylı analizlere girmeden direkt deneyin arkadaşlar. Bakın bir üzeri bir, bir. Bu olur. iki üzeri iki, dört. beş ile bölümden kalan bir değil. üç üzeri üç. Bakın arkadaşlar şimdi burada tabii yirmi yediyi söylüyoruz ama hani e, bir şekilde çarpımı yapmakta zorlandığımız sayılar geldiğinde üç üzeri ikiye bakın. üç üzeri ikinin e, beş ile bölümünden kalan kaç? dokuz. beş ile bölümünden kalan dört. dört ile üç çarpın on iki. beş ile bölümünden kalan iki olduğu için bu da olmaz. dört ile dört üzeri dörde bakalım. Yani bu sayıyı hesaplamayalım. Bunu da dört üzeri iki çarpı dört üzeri iki olarak ayıralım. Şimdi dört üzeri iki on altı. beş ile bölümden kalan bir. Bunun da bir. bir ile bir çarpın bir. Bu da olur. O yüzden bir ve dördün toplamı beş diyoruz arkadaşlar. B seçeneği. on birinci soruyla devam edelim. A eşittir dokuz üzeri dört eksi bir sayısı için verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu sayıyı yani dokuz üzeri dördü hesaplamadan A kare eksi B kare özdeşliği gibi düşünmek istesek bu ne olur? Mesela bu dokuzun karesinin karesi, bu da birin karesi. Yani seksen birin karesi eksi birin karesi. A kare eksi B kare özdeşliği neydi? A eksi B çarpı A artı B'dir. Şimdi bu sayı seksen, bu sayı seksen iki. seksen zaten on altı çarpı beş yani iki üzeri dört çarpı beş. seksen iki iki çarpı kırk bir. kırk bir asal sayı olduğu için daha fazla bölünmüyor. Şimdi bakalım ifadelere. En büyük asal böleni kırk birdir diyor. Doğru.
Tam bölenlerin sayısı yirmi dörttür diyor. Şimdi sayıyı bir daha yazalım. iki üzeri beş var. Bakın iki tane ikili ifade var. Tabanı iki olan. beş üzeri bir çarpı kırk bir üzeri bir. Ee, bölenlerin sayısı nasıl hesap ediliyor? Pozitif bölenlerin sayısı şöyle hesap ediliyor arkadaşlar. Bütün üstlere bir ekliyoruz. beş artı bir çarpı burada bir üs bir artı bir çarpı burada üs bir bir artı bir. altı, iki, iki. Bunları çarptığımızda arkadaşlar yirmi dört tane pozitif var. yirmi dört tane de negatif olduğu için kırk sekiz tane böleni var diyoruz. Burada tam bölenlerin sayısı demiş. Pozitif ve negatif demediği için bu yanlış. Pozitif çift tam bölenlerin sayısı yirmidir diyor. Şimdi arkadaşlar çift tam bölenlerin sayısı için şöyle düşünün. Ben bu sayıdan bir tane ikiye ayırırsam, yani iki üzeri beş değil de bunu iki üzeri dört yapıp buradaki ikilerden birini şuraya ayırırsam, buradaki sayının bütün bölenleri şu ikinin de desteğiyle çift bölenler haline gelir. Yani ben buradaki bölenlerin sayısını hesap edersem haliyle sadece burası değişiyor. beş artı bir dört artı bire dönüyor. Şurası beş oluyor. beş çarpı iki çarpı iki yirmi pozitif, yirmi de negatif, toplam kırk tane böleni vardır diyoruz. Burada pozitif bölenlerin sayısı yirmidir demiş. O da doğru diyoruz o zaman arkadaşlar. Bakın cevap o zaman bir ve üç C seçeneği. Son soruyla devam ediyoruz. A bir asal sayı ve bir ile on arasında olmak üzere yüz elli çarpı A küp sayısının pozitif tam bölenlerinin sayısı en çok kaçtır? Şimdi arkadaşlar A bir asal sayı ve bir ile on arasındaysa iki, üç, beş ve yedi olabilir. yüz elli asal çarpanlarını ayırdığımızda ne olur? Bir tane iki var, yetmiş beş, üç var bir tane, yirmi beş kaldı, o da beş üzeri iki. Şimdi arkadaşlar sayının A küple çarpılmadan önceki halini şöyle biraz aralıklı yazalım, hesaplarda kullanalım. Şimdi üzeri bir, bunun üzeri bir, burası iki. Şimdi bu sayıya A küp eklendiğinde A iki olduğunda bakın iki üzeri üç geleceği için burası dört olacak. Şurası dört olacak. Bunların pozitif tam bölenlerin sayısı nasıl bulunuyor? Bu sayıya bir ekliyoruz. beş. Bu sayıya bir ekleyin iki. Bu sayıya da bir ekleyin üç. Çarptığımızda otuz tane tam bölen çıktı. iki için otuz. yirmi dört olamaz. E, şu ana kadar en küçük otuz. Şimdi silelim burayı. Sayının tekrar orijinal haline dönelim. iki üzeri bir çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri iki. Şimdi üç olduğunda üçün üçüncü kuvveti de buna çarpan olarak geleceği için burası dört olacak.
Bunun asal pozitif tam bölenlerin sayısı nasıl buluyoruz? bire bir ekleyin iki, dörde bir ekleyin beş, ikiye bir ekleyin üç, bu da otuz. Halen en büyük sayı otuz arkadaşlar. Bunu da silelim. Üstleri tekrar yazalım. Temiz bir şekilde. Sayının kendisi şuydu. Şimdi beş. beş üzeri iki idi zaten. beşin üçüncü kuvveti geldiğinde beşin beşinci kuvveti haline döner bu. Hesap edelim. iki buradan geldi. iki buradan. altı da buradan. Çarpın. yirmi dört oldu. Zaten otuz var şu anda elimizde. yirmi dört hiç olamaz. Şimdi tekrar orijinal sayıya dönelim. Asıl sayıya. Şimdi bunun yanına yedinin üçüncü kuvveti geldi. iki buradan geldi. iki buradan. üç buradan. dört de buradan geldiğinde arkadaşlar. dört, on altı, kırk sekiz. Şu ana kadar en büyük sayı otuzdu. Cevabımız kırk sekiz arkadaşlar. D seçeneği. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini tamamladık bu soruyla. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.